Bugün sizlere havacılık tarihinde önemli bir yeri olan ve bir sürü defa da el değiştirmiş bir uçaktan bahsedeceğim. Hadi gelin başlayalım.
Ladies and gentlemen, welcome aboard. This is your Kaptan Baha.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Kaptan Baha, Bahadır Acuner. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında YouTube'da ve podcastlerde sizlerle beraberiz. Bugün sizlere havacılık tarihinde çok önemli bir yeri olan bir uçaktan bahsedeceğim. Özellikle de bunun bir versiyonu olan Q400'lerden bahsedeceğim. Aslında bu uçağın ilk ortaya çıkışı, İlk adı DHC-8, de Havilland Canada 8 diye geçen bir uçak. Tabiri caizse herkes tarafından Dash 8 diye bilinen bir uçak. Turboprop bir uçak ve zamanında ufak meydanları büyük meydanlara bağlamak, uçak ufak meydanlar arasında uçak servisini sağlamak amacıyla üretilmiş bir uçak. Ama daha sonradan yapmış olduğu değişikliklerle beraber havacılık tarihinde gerçekten de büyük bir çığır açmış da bir uçak. İşte bunun hikayesini sizlerle paylaşacağım bugün. Gerçekten de çok ilginç hikayesi var. Başından sonuna kadar da izlemeyi unutmayın. İlk uçuşunu uçak 1983 yılının 20 Haziran'ında yapıyor. Kanada'da tabii ki üretiliyor bu uçak ve ilk olarak da 100 serisi olarak ortaya çıkıyor. Dediğim gibi ufak turboprop bir uçak ve amaç büyük meydanlara küçük meydanlardan insanları beslemek veya düşük kapasiteli meydanlar arasında, iki meydan arasında bu uçuşları gerçekleştirmek. İlk 100 serisi Pratt & Whitney, Kanadalı bir motor üreticisiyle beraber çalışıyor ve bunun sonucunda da Pratt & Whitney 120 motorlarıyla ilk olarak uçuşa başlıyor bu uçak ve uçaktaki yolcu kapasitesi de 37 ila 40 koltuk arasında. Çok büyük bir uçak değil dediğim gibi. Daha sonradan bu 100 serisinin değişik versiyonları ortaya çıkıyor. Motorlar biraz daha güçlendiriliyor ve buna da de Havilland 200 serisi adını veriyor. Bunda da Pratt & Whitney'in daha güçlü olan PW123 motorları takılıyor. Bu 123 motorlarıyla uçağın kalkış performansı gerçekleştiriliyor, daha iyileştiriliyor. Daha kısa meydanlardan kalkış yapabiliyor. Birazcık daha hızlı uçabiliyor ve uçağın normalde seyir yaptığı irtifaya da birazcık daha fazla miktarda ekleme yapılmış oluyor. Tabii güçlü motorlar size her zaman için bunu verebilen motorlar. Bu kadar güçlü motorlarla bu kadar küçük bir uçaktan iyi bir performans elde ettikten sonra de Havilland diyor ki biz bu motorları alıp yolcu kapasitesini arttırırsak bakalım ne olur diye düşünüyor ve arkasından da 300 serisi Dash 8'ler piyasaya çıkıyor. Bunların koltuk kapasitesi daha fazla. 50 ila 56 yolcu arasında bir koltuk kapasitesine sahip. Birazcık daha böyle yoğun yolcu olan meydanlardan kalkmak üzere yapılmış bir uçak ve bu uçaklarda 1989 yılında uçmaya başlıyor. Uçağın ilk uçuşu biliyorsunuz 1983. 1983'ten sonra ilk çıkan 100 serisi, arkasından da 1989 yılında 300 serisi üretilmeye başlanıyor.
200 serisi biraz daha sonradan geliyor. Her ne kadar 100 ve 200 ve 300 diye takip ettiğini düşünseniz bile bu uçaklar üretilirken bir 100 serisi, daha sonra 300 serisi, arkasından da 200 serisi geliyor. Tabi bu uçaklar üretildiği zaman genellikle turboprop uçaklar kullanılıyor bu küçük meydanlara yapılan seferlerde. O zamanlar yine bir Kanada icadı olan CRJ 200'ler ortaya çıkmamış veya 100'ler. Dolayısıyla 50 kişilik jetler de henüz daha piyasaya gelmemiş durumda. Dolayısıyla böyle küçük meydanlara hizmet vermek amacıyla kurulan havayolları turboproplara alışmışlar. Turboprop uçaklarla, işte Dash 8'lerle devam ediyorlar, ATR'larla devam ediyorlar. Onun dışında başka ufak tefek bir takım işte British Aerospace'in ATP gibi uçakları da kullanılıyor ama daha sonra piyasa en çok ATR ile Bombardier arasında bir savaş haline, bir duopoliye, bir ikili bir piyasaya dönmüş oluyor. Tabii burada Bombardier dedim, duydunuz, de Havilland demedim. Çünkü burada önemli bir şey var. Hani dedim ya videonun ilk başında sizlere çok böyle el değiştiren bir uçaktan bahsediyoruz diye. Dediğim gibi ilk olarak bunu de Havilland Canada üretiyor. Arkasından bu uçağı, bu firmayı 1989 yılında Boeing satın alıyor. Evet, Boeing durup dururken peki neden böyle bir şey yapmış olsun? Boeing'in stratejik bir planı var. Diyorlar ki biz Kanadalı bir uçak üreticisini satın alırsak belki o zaman Kanada'nın en büyük havayolu olan ve aynı zamanda devlet havayolu olan Air Canada'dan da Boeing siparişleri alabiliriz diye düşünüyorlar. Böyle bir stratejik bir girişimde bulunuyorlar. Ancak 1989 yılında yapmış oldukları bu girişim sonucunda beklediklerini elde edemiyorlar. O zamanki Kanada Başbakanı'nın hatta rüşvetle sorgulandığı bir takım olaylar sonucunda Air Canada'nın bu siparişi Airbus'a gidiyor. Yanılmıyorsam 35 tane dar gövde 320 serisi uçak siparişi veriyorlar. Air Canada'nın bu siparişi sonrasında beklediğini bulamayan Boeing 1989 yılında satın aldığı de Havilland'ın turboprop üretimini 1992 yılında büyük bir Kanada firması konsorsiyumu olan Bombardier'e satıyor. Ve Bombardier arkasından da hem bu Dash 8'leri üretiyor hem de aynı anda kendisine belki de rakip olacak, bu turboprop pazarına rakip olacak ama gerçekten de piyasayı da çok iyi silip süpürecek CRJ'leri ortaya çıkarıyor. İşte bu noktadan sonra Bombardier tabi durmuyor. Bombardier hala turboprop uçakların çok çok önemli olduğunu düşündükçe üretimde de geliştirmeye devam ediyor ve 300 serisinin arkasından da 400 serisi oluyor. 400 serisinin bir özelliği motorlarının yeni bir motor olması, tabii ki çok daha güçlü bir motor olması. Onda da yine Pratt & Whitney'in PW150 motorları kullanılıyor.
Tabii 400 serisinin en göze batan özelliği de hem kanatların önünde hem de kanatların arkasında iki bölüm eklenerek uçağın kapasitesi 70 kişilik, normalde 70 kişi taşıyabilecek bir kapasiteye ulaştırılıyor. Tabii uçakta kaç kişilik koltuk olduğu da bir anlamda havayolları tarafından belirleniyor. Siz gerçekten tıkışık tıkışık koltuklar koyarsanız eğer bu uçağın kapasitesi gerektiği takdirde 90 kişiye kadar da çıkabilecek hale getirilebiliyor. Tabii bu sadece piyasaya çıktığı zaman olmuyor. 68 kişilik en minimum düzeyde tutulabilecek bir uçak ki onda business class koltukları da var. Yaklaşık olarak 78 kişilik, 70 kişilik uçaklar olarak piyasalarda rağbet görmeye başlıyorlar. Şimdi ilk ortaya çıkış zamanında sadece küçük meydanlara hizmet vermek amacıyla bir uçak üretildiği halde bu genişletilmiş, büyütülmüş, performansı da çok iyi hale getirilmiş bu uçak artık başka amaçlara da hizmet vermeye başlıyor. Öyle ki sadece bu uçak üzerine iş modellerini kurmuş hava yolları ortaya çıkıyor. Kimdir bunlardan bir tanesi? Horizon Air, Alaska Air tarafından, grubu tarafından sahip olan Horizon Air, Seattle merkezli, Portland merkezli olarak bu uçakları uçuruyorlar ve hatta ve hatta gidilen mesafeler açısından da en uzun mesafelere hizmet veren hava yollarından bir tanesi bu Horizon Air. Aynı zamanda en sıklıkla uçulan iki nokta arasındaki uçuşlar konusunda da bu uçakla olan rekora sahip. O da Seattle'la Portland arasında 30 dakikada bir işletilen Portland Shuttle, Seattle Shuttle anlamında kullanılan Alaska Hava Yolları'nın Horizon Air tarafından uçulan bir parkuru var. Ayrıca bu uçak diğer turboprop uçaklara göre son derece çok daha hızlı. O nedenle kısa mesafelerde jetlerin maliyetlerini karşılamayacak olan hava yolları için gerçekten biçilmiş kaftan. Çünkü turboproplar çok daha az yakıt yakıyorlar. Ama bunun dışında orta mesafeli bazı hatlarda bile servis yapabiliyor. Bu hatların dışında gerçekten çok uzun mesafeler, hani neredeyse turbopropla uçulmayacak derecede uzun mesafeleri de servis olduğu bir takım parkurlar yok değil. Bunlar işin ilginç tarafı, çoğunluğu Rusya'da daha çok doğu tarafında kullanılan parkurlar oluyor. Örnek vermek gerekirse Krasnoyarsk'tan Yakutsk'a 1366 millik, neredeyse 2000 kilometrelik bir yoldan bahsediyoruz. Bu parkurlarda kullanılıyor. Yine Krasnoyarsk'tan Mirny diye bir şehre 1245 millik bir uçuşu var. Ottawa'dan Melbourne, Florida'ya yani Kanada'dan Florida'ya kadar uçuyorsunuz. 1219 millik uzun bir uçuşu olabiliyor bu uçağın. Ama rekor derseniz o da Güney Afrika'nın başkenti Johannesburg'dan Angola'nın başkenti Luanda'ya yapılan bir uçuş var ki havayolu olarak Johannesburg'dan Güney Afrikalı bir havayolu bunu yapıyor. 1544 millik bir uçuş. Baya baya 4 saate yakın bir turboprop uçakla uçmanızı gerektiren bir uçak. Peki bu kadar uzun uçuşlar nasıl dayanılabiliyor dendiğiniz zaman aranızda hiç turboprop uçan var mı bilmiyorum ama gürültü açısından birazcık daha farklıdır jetlere göre, özellikle günümüz jetlerine göre. 1997 yılından itibaren Bombardier bu uçağa Q serisi adını vermeye başlıyor. Çünkü bu uçakta hem aktif olarak gürültüyü kesen hem de aynı zamanda uçaktaki pervanelerin oluşturduğu titreşimleri kesen bir teknoloji geliştiriyorlar ve bunu uçakta uygulamaya başlıyorlar. Dolayısıyla bu uçakların aynı zamanda Dash 8, 100, 200, 300, 400 serisi yerine adlandırmak yerine biraz da pazarlama amacıyla bunları Q koyuyorlar başına. Quiet anlamında, sessiz, sakin anlamında Q100, Q200, Q300, Q400 serisi olarak bunlar da pazarlanıyor. İşte dediğim gibi hem işletici açısından rahat bir uçak, çünkü jetlerle rekabet edebilecek, jetler kadar maliyetli olmayan bir uçak, hem de aynı zamanda yolcu memnuniyeti açısından da gerçekten de rahat bir servis yapılabilecek, rahat bir yolculuk yapılabilecek bir uçak haline geliyor. Dolayısıyla Q400'ler bu serinin son yıllarında gerçekten fazla miktarda üretilip 500 küsür tane, 587 tane üretilmiş Q400'ler hava yollarında iyi bir şekilde de hizmet vermeye başlıyorlar. Özellikle de 2000'li yıllardaki mali krizlerde, özellikle de 2008 mali krizinin yol açtığı petrol fiyatlarının bir gecede neredeyse 150 doları bulması seviyelerinde krizlerde bu uçaklar gerçekten de büyük bir kurtarıcı olarak hava yollarının envanterine giriyorlar. Ellerinde olanlar da Allah'tan bizim elimizde bu uçaklar var diyorlar. Ancak bu uçaklar da öyle gerçekten sorunsuz uçaklar değil. Turboprop uçakların devri her ne kadar sıkıntı olmasa bile belli bir süre sonra özellikle de petrol fiyatlarının aşağı çekilmesiyle beraber jetlerin hız avantajını da kullanmasıyla beraber bir anlamda ortadan kalkıyor. Aynı zamanda Q400'ün bir takım sorunları da ortaya çıkıyor. İnternette baktığınız zaman iniş takımları uçaktan kalkış sonrasında veya iniş öncesinde ayrılan bir sürü video görmeniz mümkün. SAS Hava Yolları bunu çok fazla miktarda kullanan bir havayolu, ancak 3 gün arayla 2 tane iniş takımı kazası yaşıyor. Özellikle de iniş takımlarında ortaya çıkan paslanma veya işte teknik tabir kullanırsak korozyon nedeniyle ortaya çıkan sorunlar, iniş takımları sorunları ve inişlerde uçaklarda iniş takımlarının çökmesine yol açan bir takım sorunlar yol açıyor. SAS bu hava yollarından bir tanesi, bu sorunu en çok yaşayanlardan bir tanesi ve bu sorunu nedeniyle de uçakları filodan ilk çıkaran hava yollarından bir tanesi. Belli bir süre sonra bu uçakların bakım maliyetleri de arttığı için, işte C-check'leri de geldiği için, bunun için çok fazla miktarda para ödenmesi de gerektiği için hava yolları belli bir süre sonra bu uçakları envanterden çıkarıyorlar. Demiştim ya bu uçak bayağı el değiştirdi diye. Bombardier'de bu hava yolunu, bu hava aracını üreten kısmını de Havilland Canada'ya tekrardan satıyor. De Havilland Canada'da bir yatırım firmasının 2019 yılında Longview Aviation Capital denilen bir firmanın satın aldığı bir hava aracı üreten bir firma haline geliyor. Ancak Covid'in sonrasında da bu uçakların üretimi tamamıyla duruyor. Bundan sonra üretilecek mi diye soracak olursanız 2022 yılında Longview bir açıklama yapıyor. Diyor ki biz üretimin yoğun ve maliyetli olduğu Kanada'nın doğu yakasından Calgary'ye daha maliyetlerin düşük olduğu yere taşıyacağız diyor. Bunun dışında zamanında maliyetleri düşürmek için gerek Meksika'da Bombardier tarafından yapılan üretim kaymaları var. Ayrıca Çin'de de yapılan bir üretim kayması var ki 2017 yılında Bombardier Shenyang Aircraft Corporation'a uçağın kanatlarını imal ettirmeye başlıyor. Düşünün, bunlar ta Çin'de yapılıyor ve Çin'den Kanada'ya gelip uçak birleştiriliyor. Tıpkı 787'lerde işte Japonya'da veya başka yerlerde yapılan üretimler gibi. Bu şekilde de maliyetler düşürülmeye devam ediyor. Shenyang'da çok ilginçtir. Bizim aslında hiç de yabancımız olduğu bir firma değil. Shenyang bugünlerde ARJ-21'den devşirilen Comac 909 uçağını üretiyor ki bu bir anlamda bir CRJ Regional Jet ile bir DC-9'un bir çocuğu olmuş da onun ikisine de benzer bir şekilde bir uçak ortaya çıkmış gibi bir uçak. İleride onu da size irdeleyeceğim. Shenyang aynı zamanda askeri havacılıkla da çok ünlü. Çin'in stealth hava aracı olan J-31'in de üreticisi. Onun dışında köklü bir Çin firması. Dolayısıyla bu Bombardier'den elde etmiş know-how'ları da, bilgi birikimi de ileride eminim kullanacaktır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bugün sizlere uzun zaman sonra gelen talepleri de değerlendirerek Q400 uçağını değerlendirdim. Siz eğer bu uçakla uçtuysanız deneyimlerinizi aşağıya yorum olarak bekliyorum. Bu zamana kadar başka uçtuğunuz turboprop uçaklar olduysa hem askerde hem sivilde de olabilir. Onları da aşağıya yazarsanız sevinirim. Bu videoyu beğendiyseniz, kanalımıza abone değilseniz abone olun. Beğendiyseniz arkadaşlarınızla, eşinizle, dostlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Yepyeni bir Kaptan Baha yayınında sizlerle hem YouTube'da hem de podcastlerde görüşmek üzere. Mutlu kalın, esen kalın, havacılıkla ve bu kanalda kalın. Hoşça kalın.